Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün baba,
Ben İbrahim, Rümeysa'nın babası.
evet babamla beraber.
Evet.
Ay çok güzel bir şey çekeceğiz arkadaşlar. Bakın. Böyle. Bu bir kolye ama öyle normal bir şey değil. Bakın. O çok değerli bir şey. Bakın burada bir kutu var. Şimdi kısaca anlatayım. Burada bir kutu var. Kutunun içinden inci çıkacak. Hem de gerçek denizden bulunmuş. Bir de istiridye var. İstiridyenin içinden çıkacak. Ama bunu nasıl açacağız bilmiyorum. Sence nasıl açacağız?
Bakalım. Ben de bilmiyorum. İnan ki.
Bu arada arkadaşlar arkada yapılışları var nasıl açacağımızı. Mesela şöyle. Birincisi bakın bir. Öncelikle şu kapağı açıyoruz. Sonra istiridyenin içinden inci alıyoruz. Sonra kolyeyi takıyoruz. Kolyenin içine inci koyup sonra kendimiz boynumuza takabiliriz istediğimiz zaman. Evet baba, nasıl açmayı düşünüyorsun?
Şu yandan herhalde.
Ha evet, oradan olması mantıklı. Evet arkadaşlar, geliyor. Geliyor.
Şey.
Geliyor. Geliyor ve hop.
Evet.
Böyle. Arkadaşlar. Bakın burada istiridyenin içinden hangi inciler çıkacağı yazıyor. Bunu ben nasıl açacağım? Baba sen açabilir misin?
Hı.
Geliyor. Geliyor. Aynı şey gibi. Böyle.
Ana su da var. Hı?
Aa arkadaşlar suyu da var. Konserve kapakları gibi arkadaşlar aynı.
Evet.
Suyu da var arkadaşlar. İstiridye. İçinde balık mı var? Yok, yosunmuş. Balık sandığım şey yosun. Şimdi bunu nasıl açacağız? Asıl sorun bu. Bakın arkadaşlar suyuyla beraber. Gerçekten bunu nasıl açacağız ama? Açabilir misin baba? Ben açamadım. Arkadaşlar gerçekten bıçak gerekiyor mu baba?
Olabilir.
Arkadaşlar.
Şey.
Nasıl çekeyim ben? Arkadaşlar. <laughs>
Allah.
Biraz güç gerekiyor arkadaşlar.
Aha.
Aha! İnci. Bir içini açabilir miyiz? Arkadaşlara göstermek için. Oo. Arkadaşlar bayağı etli metli, şuna bakın. Bir verebilir misin? Baba. Bunu koyalım. Bakar mısınız arkadaşlar? İçinde ya, Böyle bunun zaten gerek olmayacak. İncimiz ne renkmiş? Ne renk bizim incimiz? Arkadaşlar bizim incimiz beyaz olduğu için en üstte bir tane var. O görünmüyor ama en üstte bir tane inci var. Beyaz inci. Baba bak. Beyaz inci. O ne? Beyaz inci neymiş?
Sağlık.
Sağlık. Arkadaşlar sağlık denk geldi. Şimdi inciyi şu suyun içine koyduk arkadaşlar. Bakın. Böyle kolyemiz var. Kolyemizin kapağı var bir tane. Nereden açılıyor bunu bilmiyorum ama. Baba yine sana yardım gerekecek herhalde. Şurada bir kapak var, onu açabilir misin? Arkadaşlar gerçekten. Ama şuna bakar mısınız? Kalpli malpli çok güzel.
Şöyle.
Öğrendin mi? Açılımını.
Şöyle açılıyor arkadaşlar. Da içine koyacağım. Fazla açılmıyor herhalde.
Sığmaz ki inci. İnciyi bir gösterelim arkadaşlar.
Sığar şurada.
Beyaz inci. Sığar mı oradan? Yok, sığmıyor.
Dur bakayım.
Arkadaşlar açılım baya baya bir zor. Valla bu deniz suyunu ne yapacaksak? <gasps> Bakın arkadaşlar, burada da beyaz bir inci var. Yani bunun arkası da böyle istiridyeli arkadaşlar.
Şuraya bakalım sığacak. Sığacak mı? Bak bakayım.
Bakayım. Sığmaz gibi. Arkadaşlar çok zor açılıyor. Zor açılıyor.
Oldu mu? Yok.
Oh. Arkadaşlar gerçekten çok zor açılıyormuş. 1000 yıl düşünsem açamam.
Ha, bunu çıkaracağız herhalde.
Aa dur bir arkasına bakalım. Bakalım bir arkadaşlar. En son ne yapıyor bakın. 3. etapta ne yapıyor? Aa evet, çıkarıyor. Şu ipi çıkarıyor baba, baksana 3. etapta. Arkadaşlar ya keşke bu kırılmasaydı ama.
Ne yapacağız?
İçine koyardı bir istediğim zaman. Gerçek denizden bulunmuş yani, inanamıyorum.
Evet arkadaşlar.
Zinciri düğüm olmuş.
Hii. Bunu nasıl takayım ben baba? Düğüm olduysa.
Nasıl kenara çek suyu.
Önce bir çekelim arkadaşlar. Öncelikle ipi çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa çıkmaz. Yani yoksa inciyi sokamazsınız. Ay incimiz çok güzel. Bakın arkadaşlar, şu üstteki beyaz inciyi görüyor musunuz? Bizimki o. Şurada en üstte. Bizimki sağlık. Sokalım. Evet, çıkardık arkadaşlar. Ve açıldı.
Böyle açılmalı.
İnciyi koydum arkadaşlar. Çok güzel. Dur bir gösterelim bir arkadaşlara. Arkadaşlar şu an inci içinde. Bakın ses geliyor içinden.
Şuradan takıyoruz.
Üst tarafta bir boşluk oluyor. Oradan takıyoruz arkadaşlar. Buradaki su var ya arkadaşlar. Gerçek deniz suyu. Bakın yosunlar falan var burada. Böyle yosunlar falan var. Gerçek deniz suyu yani. Ve şimdi takalım.
Şimdi sana.
Tak bakalım baba. Zaten saçlarım bağlı arkadaşlar.
Hı hı.
Bakalım. Aa, gerçekten çok güzel. Bakın arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ve evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Ama bakın, abone olmayı sakın sakın unutmayın. Sakın unutmayın. Görüşürüz.